Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ege Cihan. Bugün sizlerle beraber bu telefonu suya atacağız. Telefonun hali çıkmış zaten. Ee, on beş dakika bekleteceğiz. Şuradan şu telefonumuzda da e, dakikayı ayarlayacağız.
Bu kiram.
Şimdi başlatıyoruz. Bir, on beş saniye. Dur bakayım bir. Ayarlayayım ben şunu bir. on beş dakika yapmıyor. Biz de bu bunu bir dakika bekletiriz. Hadi başlayalım. Attım. Burada sayı iki dakika yaptım. Dursun bakalım, bir bakacağız. Yanına e, şunu da atacağım. Bunu arkadaşlar, bu eski hesap makinesi bozuk.
Bakayım.
Bak bu.
Bakayım. Bakayım.
Dursun. İkisine de bakacağız. Bak. Suyu damlacıkları almaya başladı bak. Şu. Bunu daha bakalım bir. Şu işlem bakalım, çıkarmayacağım. Bunda daha bir şey yok. Şu zaten bir dakikası falan kaldı. Dursunlar, sen in lan. Nereye sen? Arkadaşlar süre dolunca haber vereceğim size. Arkadaşlar durdu süremiz. Şimdi çıkarabiliriz. Tamam, çıkaralım. Şu bir iki saniye, bir on beş saniye daha dursun. on dokuz sekiz olmuş. Tamam, alalım onu da ama çok su döküyor ya. Neyse dursun bunlar burada be. Biraz daha çok dursunlar. Aa, tabletimin eski kılıfına koyabilirim. Tabletimin eski kılıfına koyacağım üstüne.
Koyma oğlum.
Niye?
Ben kullanıyorum.
Suya bakın. Bekleyin. Sokayım çıkarayım.
Bunu atsana.
Ya siktir. Şimdi bu çalışıyordu, bakayım çalışacak mı?
Yok, tık yok. Bir dakika suyu da kaldı ya. Buna bak, bu zaten bozuktu. Arkasına belleğini aldım şöyle. Belleğini kullanabilirim. Ama zaten bozuldu. İstediği kadar dursun. Efe yapma ya. Boşuna çık. Bu telefonlar e, ne yapayım, ne işkence yapayım, yorumlara yazın. Burak, Adil selam veriyorum size. Selamünaleyküm. Yaman sana da. Ayaz sana da. Elime bak, bıcık bıcık radyosu nasıl? Ama içinden tabii pilleri çıkardım. Şunu, şunun hariç. Şunu çıkarmadım ama. Bak şunu deneyeceğiz bak. Bu zaten pert. Şu, şunu deneyeceğiz. Bak elimde titriyordu. Bir, bir dursun ya. Bir beş on dakikada. Oha, iki dakika bekletmişiz lan. Neyse alak artık ya. Şöyle biraz hızlansınlar. Şunu şuraya koyayım. Ben şunları bir deneyip geliyorum arkadaşlar. Kısa devre yaparsak sıkıntı olur bayağı bir. Aa, hadi bismillah. Yok, tık yok. İkisinde de tık yok. Aman dursunlar zaten, ikisi de bozuk. Arkadaşlar ben bunları ne işkence yapayım, yorumlara yazın. Herkesin yorumunu okumaya çalışacağım. Bir de ben sizden like istiyorum ya. O kadar telefonlarımı pert ettim. Biraz daha edeceğim. Hatta diğer videomda bakın bu S beş, S beş kurbanımız olacak ama çalışıyor. Bekleyin. Açayım şöyle. Şarj olmayabilir. bin like, pardon üç yüz like gelirse buna bay bay, elveda. Buna da e, en az dört yüz like gelmesi lazım. Bu da çalışıyor. Sapasağlam. Hiçbir sorunu yok.
Buna?
Ona beş yüz. Bakın arkadaşlar, hiçbir sorun yok. Çalışıyor.
Bunu da atarız. Sıkıntı yok yani. Bunu da atarız. Bütün telefonları atarız. Bir tane on beş saniye bekleteceğim bir tane telefonda. Hatırladınız mı arkadaşlar? Yılların ne iyi telefonuydu ya. Samsung Galaxy S altı Edge. Annem kullanmıştı. Bunu su falan geçirmiyordu. Beşinci kattan aşağı düşmüştü. En sonunda bu bozuldu. Şarj soketi bozuk. Ben bunu şarj soketini yaptırsam kullanırım. Ama bakın sizin için veda ettim telefonu.
No.
Evet. Şarj soketi yapılsa kullanılır bu.
No.
Hı hı. Arada şunlar da girsin. İkisi hepsine bakacağım içine. Nasıl olmuş? Ne olmuş? Ah, arkadaşlar bunu aldık. S altı Edge'mizi çıkaracağız birazdan. Alalım şunu S altı Edge'mizi. Şunları da alalım. Bunları çoktan bozulmuştur. Çünkü bir yirmi otuz dakika durdu yani. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bakın baba. Bay bay bebeğe. Bay bay bebeğe.